Selamünaleyküm, merhaba arkadaşlar. Yine bir 15-16 kilometrelik bir yola gidiyoruz. Küçük bir şehre. Bugün arabamızı değiştireceğiz. Biraz üzgünüm. Çünkü bu arabayı çok sevmiştim. Hem yüksek jip olarak hem de 4x4 olarak dağ, bayıra, her yere girip çıkabiliyordum bu arabayla. Ama değiştireceğiz. Daha iyi model, daha küçük binek, eşimin de sürebileceği güzel bir araba almayı düşünüyorum. Dün gittim, baktım. Bugün de nasipse alacağım inşallah. Bu da Mitsubishi ile bizim son turumuz oldu. Görünüyor şu anda. Allah izin verirse, eğer bir aksilik çıkmazsa. Ya çok güzeldi. Arabada birçok özellik vardı. Ama yapacak bir şey yok. Aha bu kadar ekranı vardı ya. Hiçbir şey olmasa bile bu bana yeterdi ya. Nasip olursa eğer değiştireceğiz. Kırmızı arabayı verip siyah bir araba alacağız. Bakalım ne olacak bilmiyorum. Ben de sizin gibi merak içerisindeyim şu anda. Dönüşte de o arabayla bir video çekeriz. Üzgünüm. Arabam gidiyor çünkü. Ben arabalarımla aramda güzel bir bağ kurarım. Hepsine bir isim takarım. Ondan sonra bu şekilde yani. Sağlık olsun. Aracın biraz bakım, büyük ağır bakımlara ihtiyacı vardı. O şekilde arkadaşla anlaştık, satıcı arkadaşla. O da sağ olsun. Gerekeni yapacak. Biz de yeni arabamızı alacağız. Hava çok güzel bugün. Güneşli. Yollar biraz kurudu bazı yerler ama ya çok kar var. Şu anda simsiyah görünüyor karlar. Yollardaki kum attıkları için o kumlar çamur oluyor eridiği zaman. Ama bundan sonra kar yağmazsa bu yollar açık kalır. Ama kenardaki karlar bazen, bugün ayın 3. ayın 15'i ama 5. ayın ilk haftası ormanın içinde kar gördüğümüz bile doğrudur yani. Benim evimin arkasında bile güneş görmeyen yerlerde 5. aya kadar kar kalır. Bu da o şekilde.
3 gündür çok güzel bir hava var. Gün içerisinde sabahtan akşama kadar güneş doğduktan sonra artı 5, artı 10, artıdayız. Ama geceleri de eksiye düşüyoruz. Bayağı bir eksiye düşüyoruz. Ama gün içinde şu anda çok güzeliz. Günler de uzadı zaten. 6'ya çok az bir zaman kala güneş batıyor. Yaklaşık 3 saat bir zaman aldı. 3 ayın içerisinde, 4 ayın içerisinde. 3'te güneş batıyordu öğlen. Şu anda akşam 6'da batıyor. Böyle. Tekerleri arkaya koydum. <laughs> Arkada tekerler görünüyordur. Yazlık tekerlerim çok güzeldi. Şu an zaten kışlık tekerler. Aldığım arabanın üzerinde de kışlık tekerler var. Durumlar bu şekilde. Bu aracım 6 ileri viteste. Ondan sonra istersem 4 çeker kullanabiliyordum. 4x4. İstersem sadece ön çeker kullanabiliyordum. Normal diğer arabalar gibi. Ama 4 çeker kullandım bütün kışı neredeyse. Ama yaz geldiği zaman mesela artık böyle kuru havalarda ön çeker kullanabilirdik. O da zaten bu haftadan sonra mümkündü. O da olmadı. İlk aldığım zamanlar 2 çeker kullanmıştım arabayı. Yakıtı güzeldi. Yani fazla yakmıyordu. Büyük, çok büyük bir araba. Bu kadar büyük olmasına rağmen araba yakıt yakmıyordu. Bir ikincisi de aracımda anahtarsız girme. Anahtar cebinde olduğu halde burada küçük bir düğmeyi çevirip çalıştırma vardı. En sevdiğim özelliği oydu diyebilirim size. En sevdiğim özelliği aracı anahtarsız girmek. Kapı koluna elimizi tuttuğumuz an araba otomatikman açıyordu kendini zaten. Aynaları katlanabiliyor arabanın. Kapatma düğmesine iki kere üst üste bastığınız zaman.
Yani çok fazla piyasada olmayan bir araçtı. Normalde kendim satışa çıkarsaydım alıcısı biraz az bu arabanın. Herkes almaz. Ama takas olduğu zaman oluyor. Finlandiya'da takas arabaları her an yapabiliyorsunuz yani. Bugün bir gün sabah evden çıksanız bir yere giderken bir galeriye uğrayıp eski arabanızı oraya bırakıp yeni arabanızla gideceğiniz yere seyahat edebilirsiniz. Bütün noter işlemleri, bütün kasko işlemleri hepsi orada yapılabilir galeride. Bu yüzden söylediğim gibi sabah evden çıktığınız zaman ulaşacağınız noktaya giderken arabanızı değiştirebilirsiniz. Daha sonrasında bir yazlık kışlık teker muhabbeti var. Sadece bir onu hallederseniz geriye bir şey kalmıyor yani. İşlemler o kadar kolay oluyor. Aracı krediyle alsanız bile o kadar kolay oluyor. Çünkü araba firması, galeri sizin yerinize bir tane firmayla anlaşıyor. Sizin adınıza kredi istiyor. Krediniz de onaylandığı zaman siz onların size sunduğu bir kahve içene kadar bütün işlemleri hallediyorlar. Ondan sonrasında gerisi kolay. Gerisi kolay. Yeni arabanıza binip benzinse benzin, mazotsa mazotunuzu alıp devam ediyorsunuz. Böyle bir memleket. Zaten az kaldı, gelmek üzereyiz.